Geçmişle geleceğin buluşma noktası olan Bursa Müzeleri iki bin yirmi iki yılında üç milyona yakın ziyaretçiyi zamanda yolculuğa çıkardı. Bursa'da yerli ve yabancı turistlerin en fazla ziyaret ettiği mekanlar iki milyonu aşkın kişiyle Sultan Külliyeleri ve türbeleri oldu. Geçtiğimiz yıl on dokuzuncu kuruluş yılını kutlayan Bursa Kent Müzesi ise müzeler arasında en fazla ziyaretçiyi ağırlayan yer oldu. yüz üç bin kişinin ziyaret ettiği Bursa Kent Müzesi'ndeki atölye çalışmalarına dört bine yakın müze meraklısı katıldı. Restorasyonun ardından müze ve güncel sanat galerisi olarak kente kazandırılan Zindan Kapı ise geçtiğimiz yıl altmış bini aşkın kişiyi ağırladı. Arkeopark, Karagöz Müzesi, Merinos Tekstil ve Sanayi Müzesi, Vakıf Kültürü Müzesi, Göç Tarihi Müzesi, Enerji Müzesi, Hünkar Köşkü, Yaşam Kültürü Müzesi ile Muradiye Kur'an ve El Yazmaları Müzeleri de yıl boyunca ev sahipliği yaptıkları farklı etkinliklerle tarih meraklılarını bir araya getirdi.